Hocam 1-0 galibiyet geldi. Hiç puanımız yoktu, galibiyetimiz yoktu ve bugün 1-0'la tanıştık. 3 puanı kazandık. Neler söyleyeceksiniz?
Yani işte 6. haftayı oynadık. 5 haftadır istediğini alamayan bir Keşanspor. Bugün 3 puan aldık. Dolayısıyla çok mutluyuz. Yani buna çok ihtiyacımız vardı. Bu 3 puanla birlikte çıkışımızın gelmesi çok önemli. İnşallah bunların devamının gelmesi bizim için çok önemli. Bunun için devamının gelmesi için daha çok çalışıp diğer 3 puanları da hep hanemize yazdırmaya çalışacağız.
Haftaya yine Keşan'dayız hocam.
Evet, o da bir avantaj. İç saha, Vitrespor. Tanıdığım da bir takım. Daha evvel de çalıştım ben orada. Oyuncuları da yakından tanıyorum. O bakımdan rakip takımı tanıma açısından biraz bizim bazı avantajlarımız var. Eksik yönlerini çok iyi biliyorum. O bakımdan onun önlemlerini alıp orayları değerlendirip bir şekilde tekrar iç saha avantajını kullanıp ikinci galibiyetimizi almak istiyoruz. Bu çok önemli zaten almamız gereken. Benim de hedefim zaten bu iki maçı kazanmaktı. İlk maçı kazandık. İkinci maçı da kazandığımız takdirde ondan sonra belirli bir moral, motivasyon, çocukların kendilerine olan güveni tekrardan gelecek. Lig daha bir şenlenecek. Daha çok keyif alacağız. Seyircimize daha iyi futbol oynatmaya çalışacağız. İnşallah böyle devam eder.
Hocam, genel olarak maçı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hocam teşekkür.
Şimdi muhakkak kazanmamız gereken fakat bu arada kontrollü oynayıp maçı kaybetmememiz gereken bir maçtı. Hastalarımız da vardı bizim. Dolayısıyla bu çocukların 3-4 tanesinin tedavisini yaptırdık. Bir de üçüncü maçı oynuyoruz yani. 7 gün içinde 3 maç oynadık. Doğal olarak da çocuklarda bir yorgunluk da vardı. Bunu 90 dakikaya nasıl yayabiliriz? Nasıl ekonomik oynayabiliriz? Sonuca nasıl gidebiliriz? Bütün düşüncelerimiz hemen hemen tuttu. Tabii ki 1-0'ın ve geçmiş olan maçların kayıpları neticesinde belki ikinci devre biraz daha savunma ağırlıklı oynadık ama bizim istediğimiz maçı kazanmaktı. 3 puandı.